Bir Haber Televizyon'dan iyi günler diliyorum. Ömer Demirel'le Emek ve Siyaset programı Ankara caddelerinde, sokaklarında ve halkımızla buluşuyor. Merhabalar, iyi günler.
Merhabalar.
Bir Haber Televizyonu, bir şeyler konuşmak ister misiniz? Güncel konular, ekonomik konular, değil mi?
Hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı.
Siyasi konular. Buyurun lütfen.
Ee, Çankaya, e, Cebeci Mahallesi ikametgah eden emekli bir vatandaş.
Evet. Nasıl buluyorsunuz? Gidişat nasıl? Hal ve gidiş nasıl?
E, hal ve gidiş <laughs> maalesef çok kötü. E, on üzerinden iki. Türkiye'de maalesef gün güne daha geriye giden bir şey var, e, yapı var. E, bunun önüne geçmek için halkımızın bu seçimlerde birilerine iyi bir ders vermesi lazım. Bu çok çok önemli. Lütfen bunu akıllarında tutsunlar.
Ankara için öngörünüz nedir?
Ankara için Mansur, Mansur Başkan'ı biz çok beğeniyoruz.
Seçimler, seçimler anlamında soruyorum.
E, Cebeci olarak yüzde seksen civarında hedefimiz var bireysel olarak. Çankaya'da genç bir başkanımız var. İnşallah güzel şeyler yapacak. Cebeci Mahallesi'nde de güzel bir muhtar adayımız var. Beraber geziyorduk. İsterseniz onunla röportaj yapın. Bakın.
Beraber misiniz?
Evet evet Abdullah Şimşek Bey. Bakın.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Tesadüfe bak. Evet, muhtar adayımızla da karşılaştık. Merhaba Abdullah Bey.
Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Siz de kendinizden bahseder misiniz kısaca?
Ee, Cebeci Mahallesi Muhtar Adayı Abdullah Şimşek Efendi. otuz dokuz yaşındayım. Ee, genç adayım. Mahallemizin ee, ve Çankaya Belediyesi'nin gençliklerle beraber buluşmasını temenni ediyorum. Bu kadar.
Peki siz muhtar adayı olarak buradaki sıkıntılar nedir? Neden muhtar olma gereğini duydunuz?
Efendim, e, Cebeci Mahallesi kırk yedi yıldır e, sorumsuz bir şekilde bakılmıyor. E, asfaltından, kanalizasyon sıkıntılarından, yaşlılara bakımlarından, gençlere bakımlarından hiçbir şekilde el atılmadı. Dolayısıyla biz bunları gördük, bu eksiklikleri.
Bu nedenle aday olduk diyorsun.
Evet, aday oldum efendim.
Peki sizin e, Cebeci Mahallesi Çankaya'ya bağlı.
Çankaya bağlı.
Peki Çankaya'nın da genç bir adayı var C H P'den.
Hüseyin Can Bey.
Evet. Onunla ilişkileriniz e, ne alemde?
Efendim o genç, ben gencim.
Ha, yani gençlere emanet olacak diyorsun.
Yani, yani kesinlikle.
Selamlar, iyi günler dileriz.
Aleykümselam.
Bir Haber Televizyon'dan geliyoruz. Konuşmak ister misiniz?
Ne için?
Ne için? Güncel ekonomik durumlarla ilgili olarak, seçimlerle ilgili olarak.
Ay ekon ekonominin ne hali var ki konuşalım? Alamıyoruz, yiyemiyoruz, içemiyoruz, gezemiyoruz.
İçemiyoruz.
Ne neyini konuşacağız ekonominin?
Pahalılık aldı yürüdü, pahalılık aldı yürüdü.
Yani rezalet. Tek kelimeyle rezalet ya.
Pahalılık aldı yürüdü, kimsenin bir şeye gücü yetiyor mu?
Biz emekliyiz.
Emekliyiz. Üç kuruş, üç kuruş
Doğru dürüst para vermiyorlar.
Niye efendim? Bir tane emekliyle karşılaştık.
para.
on bin lira benim her şeyime yetiyor diyor.
O nasıl yetiyormuş?
Allah Allah.
Öyle dedi, benim suçum yok.
Yetiyor da kilosu, bir kilo
Allah Allah. Biz de
Yetiyormuş.
meyvenin e, kilosu kaç? Yetiyor da bir kilo meyve kaç lira?
Birini alırsam birini alamıyorum.
yirmi beş liraya, otuz liraya alıyorsun, ondan sonra e, geliyorsun ki cebine para yoktur.
aynen öyle her şeyi alamıyoruz.
Ya verdiği para ne olacak?
Meyve, meyveye hasret kaldık ya.
O para on milyon verse ne olacak?
on bin liraya ne alınır ne
Allah aşkına.
Ortalık he.
alınır.
Düşünün bir ne alınır on bin liraya?
Allah aşkına kimin hesabına yapıyorsunuz bunu?
Efendim biz bağımsız, bağımsız olarak yapıyoruz.
Acaba?
İnanın öyle. Buyurun. Yani rahat rahat olun. Lütfen rahat olun. Peki oyunu, oyunuzu kime vereceksiniz?
Yok yok.
Büyükşehir'de ve bulunduğunuz ilde.
Benim benim iki dedem de Çanakkale'de şehit. Kime vereyim?
Onu siz karar verin.
Ah, niye şehit oldu? Cumhuriyet için şehit oldu. Kime vereyim?
Merhaba. Merhaba.
Bir Haber Televizyon'dan geliyoruz.
Ee, Bir Haber Televizyon hakkında bana azıcık bilgi <laughs> verebilir misiniz?
Bir Haber Televizyon YouTube'dan yayın yapan bir kanal.
Hı hı. Evet.
Herkese açık bir kanal. Görüşlerinizi almak isteriz. Bugünkü ekonomik, ekonomik ve e, sosyal durumla ilgili, ilgili olarak görüşlerinizi almak isteriz.
Hangi konuda? Burada demokrasi mi var? Benim haberim yok.
Bizim aramızda var.
Ha, bu ülkede yok. Ben öyle bir şey bilmiyorum.
Neden?
Ee, gördüğümü biliyorum ben, ne yaşadığımızı biliyoruz. Kimse konuşamıyor bu ülkede.
Ne yaşadınız efendim?
Bu ülkede kimse konuşamıyor. Ne demokrasisi, hangi demokrasiden bahsediyoruz?
E, konuşuyorum ben.
Ama herkes görüşünü açıklayabiliyor ama herkeste bir korku var, başına bir bela gelecek diye.
Haklısınız, evet. Evet.
Yani o yüzden bu ülkede kimse konuşamıyor. Demokrasi falan yok. Yani öyle bir şey yok.
Siz Cebeci'de mi ikamet ediyorsunuz?
Evet.
Peki. Hanımefendi, e, buradaki seçimle ilgili kararınız nedir?
Aa,
Çankaya bölgesi sanırım burası.
ben Çankaya'da oturduğum için çok mutluyum. Çankayalıyım ben. Ee, evet, çok bozuldu. Maalesef çok büyük bir Çankaya'ya şey girişi var, istemediğimiz. Ee, ellerinden geleni yapıyorlar ama Çankaya Çankaya olarak kalacak.
Değil mi?
Belli tabii ki, sonuç belli. Çankaya Çankaya olarak kalacak.
Ankara'da kim kazanır?
Ankara'da tabii ki Mansur kazanacak. Çünkü şimdiye kadar Ankara'da doksan dörtten beri bilirim Melih'in neler yaptığını. Yaşadık hepsini biz. Şimdiye kadar bu kadar dürüst çalışan birini görmedim ben. Dolayısıyla Mansur kazanacak.
Teşekkür ediyorum. Mehmet Bey, hayat nasıl gidiyor?
Hayat değil vallahi işte geçiniyor işte. Hayat nasıl geçecek? Çöplerden kağıt topluyor. Günlük ne bulursak on, elli lira, yüz lira, on lira, yirmi lira.
Emekli değil misiniz?
Değilim. altmış yaşındayım, emekli değilim.
Olamadınız.
Çöplerden kağıt topluyorum. Çöp burada topluyorum, ondan geçiniyor. Şükürler olsun bir ha, e, hanım altmış beşlik yaş maaş alıyor.
Devlet yardım etmiyor mu? Ne kadar?
üç, üç buçuk, üç yedi yüz elli herhalde o civarda maaş alıyor.
O kadar maaş.
He, o kadar. Bizim de biz de kağıt topluyor, demir topluyor, laylon topluyor.
Siz de kağıt toplayarak.
Ondan geçimimizi sağlıyor abi. Yapacak bir şey yok.
Peki, peki seçimler geldi.
İnsanoğlu nefis yani. Evet.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi oyumuzu sürekli hangisine verirsem ona vereceğim yine.
Hayır, hayır, Çankaya'da oturuyorsunuz değil mi? Burada mı oturuyorsunuz?
Ben Altındağ'da oturuyorum.
Altındağ'da kime veriyorsunuz oyunu?
Ee, AK Parti'ye veriyorum oyumu.
Oy ona veriyorsunuz.
AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti size yardım ediyor mu?
Hemen.
Siz yardım alıyor musunuz?
Ee, alıyorum hemen hemen yardım alıyorum.
Ha, onun için mi oyunuzu oraya veriyorsunuz?
Şimdi Ma- Mansur Yavaş'a vereceğim ben bunda da.
Heh.
Bunda Mansur Yavaş'a vereceğim. Fakat Altındağ şeyini, Altındağ Belediyesi AK Parti'ye vereceğim.
He, belediye başkanına veriyorsunuz.
He, belediye başkanına, Büyükşehir'e Mansur Yavaş'a vereceğim. İlçede AK Parti'nin he, ona vereceğim.
AK Parti'ye vereceğim. Bir Haber televizyonundan geldik ve sizleri parkta bulduk şimdi. Emekli misiniz?
Evet, emek.
Evet.
İkiniz de emeklisiniz.
Evet.
Evet.
Peki hayat nasıl gidiyor?
Zor gidiyor.
Ah, bir güzel ki çok şahane.
Öyle mi? O zaman maaşınız çok yüksek
Ya ne demezsin.
He, tabii
efendim sizin.
Tabii tabii, ne demezsin.
canım, tabii.
Maaş da fazla, her şey fazla, bize çok bile.
Peki, peki seçimler yaklaştı. Bir hafta sonra seçim var. Büyükşehir'de ve bulunduğunuz ilçede kime oy vereceksiniz?
Mansur'a.
Mansur'a. Peki Çankaya bölgesindesiniz.
Burada Çankaya'dakine vereceğim.
Evet.
Çankaya'dakine vereceksiniz.
Ben de. Mansur'a.
Genç belediye başkanına mı vereceksiniz?
Evet.
Mansur'a. Evet, gerçek.
Peki
Mansur'a vereceğim.
Mansur'a.
gençleşmesi güzel mi?
Yani.
Değil mi?
Bir de onları deneyelim.
Bir de deneyelim.
Peki.
Onlar iyi insanlar.
Peki.
Deneyelim.
Teşekkür ederiz efendim katıldığınız haber.
Teşekkür
O ne demek la?
YouTube'dan yayın yapan Bir Haber televizyonu.
Kanal bir mi?
Hayır, Bir Haber.
Yok abi, ne konuşuyor?
Peki.
He, ne konuş?
Demokrasi kanalı.
Türkiye'de demokrasi mi var? Türkiye'de hukuk mu var?
Ama e, şey e, reisimiz öyle demiyor.
Türkiye'de ne hukuk var ne de demokrasi var.
Peki, teşekkür ediyorum. Ama siz de mi emeklisiniz?
Merhaba. Evet.
Herkes dert yanıyor ama sizin durumunuz iyi gibi, iyi gibi galiba.
Yok, biz de dertliyiz.
Neden? Derdiniz ne?
Ye- geçinemiyoruz. Yokluk içindeyiz.
Maaşınız ne kadar?
on bin lira oldu. Şu anda daha yeni oldu o da.
Ama iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı ilan edildi.
Vallahi bu rezillik. Emeklilik.
Rezillik yılı mı?
Evet. Rezillik yılı oldu.
Peki seçimler yakın, ne yapacaksınız?
Hayırlısı neyse olacak inşallah.
Sizin için hayırlısı hangisi?
Vallahi bize bakanla ilgili. Bizimle ilgilenen, ilgilenen olanlarla kişilerle.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Bakalım onu o zaman düşüneceğiz.
Lütfen.
Yok, onu söyleyemem.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba efendim. Bir Haber televizyondasınız.
Merhabalar. Hoş geldiniz mahallemize. Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, seçim var.
Evet var.
Bir de geçim var.
Evet.
Bahseder misiniz? Geçiminiz nasıl?
En önemlisi, en önemlisi geçim zaten.
Seçim nasıl olacak? Peki ge- geçinebiliyor musunuz?
Vallahi idare ediyoruz. Hep alışmışız ya idare ediyoruz demeye. İdare ediyoruz.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyiz.
Ama iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı.
iki bin yirmi dördün ilk üç ayından bir şey göremedik. <laughs> İnşallah bundan sonra görürüz.
Ama Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin dört yılını emekliler yılı ilan etti.
Hep ilan ediliyor bir şey, bir şeyler de bir şey göremiyoruz ki, bakalım Allah'tan hayırlısı diyeceğiz yani.
Yani e, seçim de var tabii bu sefer.
Var da işte gereken dersi vermesi lazım bu milletin artık. Yeter yani.
Yani otuz bir Mart'ta ders mi vereceksiniz?
E herhalde yirmi iki yirmi üçüncü yıla girmiş iktidardasın. Sen bu ekonomiyi düzeltemedin. Şimdi mi emekliler yılı oldu? Şimdi mi düzelteceksin? Yani kim bozdu? Ben mi bozdum bunu? Biz mi bozduk?
Yani isyandasınız.
E herhalde isyandayız yani. Yeter artık ya. Şu insanların haline bakın ya. Şurada oturan yaşlılara. Pastanede çay olmuş şurada hemen yanında on beş lira yirmi lira. Bir çay içemiyorlar. Şu parkta oturuyorlar bedavadan.
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani hakikaten kötü. Şu karşıda gördüğünüz kasapta kıyma kuşbaşı olmuş altı yüz lira. Nasıl alacak on bin lirayla emekli?
Ama emekliler yılı.
Emekliler yılı ama maalesef işte böyle bir yıl yani. Nasıl bir emekliler yılıysa.
Allah kolaylık versin diyorum.
Amin cümlemize. Yani size de kolaylık versin, herkese versin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Arkadaşlarımız dedi ki mahallenin en çok sevilen insan dedi. Sizi tanıyalım mı lütfen?
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
İsminiz?
Ali.
Ali Bey.
Evet.
Ali Bey, e, hal ve gidiş nasıl? Hal ve gidişiniz nasıl?
Ülkenin mi benim mi?
Sizin ve ülkenin.
Benim, ben bekarım. Beni etkilemiyor yani hayat. Öyle idare ediyorum yani.
Ülke hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ülkemiz ne yani ne, ne, ne diyebiliriz ki yani ülkemiz bitmiş bir vaziyette yani. Uçurumun kenarında da diyebiliriz yani, evet. Bitmiş, emekliyim evet.
Emekli misiniz? Ama emekliler yılında maşallah iyisiniz.
Yani bizim zamanımızda şey yoktu abicim. E, bize vurmadı daha doğrusu. Yani ben bin dokuz yüz yetmiş sekizden sigortalıyım. iki bin yedide kırk beş yaşımı doldurdum, emekli oldum yani. Sanayide çalışıyordum.
Ya, evet.
Evet.
Peki e, seçim geldi. Ne yapacaksınız?
Yani ben siyaseti hiç sevmiyorum yani. Gerçekten yani bizim zamanımızda.
Ankara'da kim kazanır efendim?
Vallahi gönlüm Mansur'dan yana yani.
Çankaya'da?
İnşallah İrfan Değirmenci alır yani. O adam, çünkü o adamı seviyorum. Akıllı, zeki bir adam yani.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.